Tekir mahallemizin üç ana gözü olmasına rağmen eski dönemlerde devam eden su sıkıntılarımız vardı. Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra yeni bir projeyle yeni bir şebeke hattına kavuşturulmak adına yeni bir proje başlatıldı. Şu anda Tekirimizin tamamında yeni şebekeler her eve ulaşma gayreti içerisinde ulaştırdık. Ama ufak tefek aksaklıklarımız devam edebilir. Öncelikle bu çalışmalardan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör Bey'e, KASKİ Genel Müdürlüğümüze, diğer şube müdürlerimize ve tüm emeğe geçenlere canı gönülden teşekkür ediyoruz.